Herkese merhaba, ben Almanca öğretmeni Mehmet Ümit DURAN. Bugün sizinle A bir seviyesinde geçen kırtasiye ürünlerinin Almancalarını öğrenmeye çalışacağız. Derste hem kelimeler vereceğim size hem de vermiş olduğum bu kelimelerle soru sorup yanıt vermeye çalışacağız. Hemen dersimize geçelim. Der Füller, der Füller, der Bleistift, der Bleistift, der Kuli, der Kuli. Tükenmez kalemin kısaltılmış şekline der Kuli denmektedir. Uzun şekli ise der Kugelschreiber, der Kugelschreiber, der Kuli demeniz yeterlidir. Der Radiergummi, der Radiergummi, der Rucksack, der Rucksack, der Taschenrechner, der Taschenrechner, der Stuhl, der Stuhl, der Computer, der Computer, der Stundenplan, der Stundenplan, der Kleber, der Kleber. Aynı zamanda Uhu da denilmektedir. Bunun sebebi olarak şunu söyleyebilirim size. Dünya üzerinde herhangi bir şirket bir şey ürettiği zaman o ürün genellikle o şirketin ismiyle anılmaktadır. Türkçeden örnekler vermem gerekirse ya da Türkiye'den örnekler vermem gerekirse birisinden peçete istediğimiz zaman peçeten var mı yerine Selpak'ın var mı diye sorarız. Ya da anneannelerimiz, babaannelerimiz, dedelerimiz e, margarin yağı yerine direkt Sana yağı derler. Neden? Çünkü Türkiye'de margarin yağını ilk üreten şirket Sana'dır. Ya da katlı peçeteyi ilk üreten şirket Selpak'tır. Ondan dolayı da Almanlar yapıştırıcıya Uhu diyebilirler. Der Locher, der Locher, der Spitzer, der Spitzer, der Marker, der Marker, der Schreibtisch, der Schreibtisch, der Tisch, der Tisch, die Tafel, die Tafel, die Tasche, die Tasche, die Kreide, die Kreide, die Schere, die Schere, die Uhr, die Uhr, das Lineal, das Lineal, das Mäppchen, das Mäppchen, das Heft, das Heft, das Buch, das Buch, das Smartboard, das Smartboard, das Papier, das Papier.
Kelimelerimiz bu kadardı. Biraz da bu kelimelerle ilgili ne tip sorular sorulabilir ve nasıl yanıtlar verilebilir onlara geçelim. İngilizce'deki karşılığıyla what is this yani was ist das burada aklımıza gelen ilk sorudur. Fakat bu soruyu işlemeden önce şunu bilmenizi istiyorum. Almanca'da üç tane artikelimiz vardır. Bunlar der, die ve das. Buradaki das'ın der, die, das ile hiçbir alakası bulunmamaktadır. Tekrarlıyorum. Burada yer alan das'ın der, die, das ile hiçbir alakası bulunmamaktadır arkadaşlar. Was ist das? Das ist ein Füller. Das ist ein Radiergummi. Das ist ein Taschenrechner. Das ist ein Bleistift. Dikkat ettiyseniz ortaları mavi yaptım. Neden? Çünkü buradaki kelimelerin hepsinin artikeli der. Der'in bilinmeyen artikeli yani unbestimmte Artikel dediğimiz artikellerdir bunlar. Der, ein demektir. Hemen bir sonraki sayfaya geçiyorum. Was ist das? Bu sefer ortalar kırmızıya boyadık. Yani demek ki oluyor ki farklı bir artikel durumu söz konusu. Artikellerimizin hepsi die. İşte die Schere, die Uhr, die Kreide, die Tasche. Az önce de öğrendiğimiz gibi. Peki şöyle bir soru sorduğumuzda was ist das dediğimizde das ist eine Schere. Das ist eine Uhr. Das ist eine Kreide. Das ist eine Tasche. Ve yine farklı bir renge geçtik. Bu seferki artikelimiz das. Was ist das? Das ist ein Smartboard. Das ist ein Buch. Das ist ein Lineal. Das ist ein Heft. Ve şimdi de sıra sizde. Her bir sorudan sonra videoyu durdurmanızı ve yanıt vermenizi rica edeceğim. Was ist das? Yanıta geçiyorum. Das ist ein Mäppchen. Was ist das? Das ist eine Tafel. Was ist das? Das ist ein Kleber. Das ist ein Uhu da diyen Almanlar vardır. Doğru yanıtımız das ist ein Kleber. Was ist das? Das ist ein Spitzer. İkinci sayfayla devam ediyoruz. Was ist das?
Das ist ein Stuhl. Was ist das? Das ist ein Rucksack. Was ist das? Das ist ein Stundenplan. Ve geçiyoruz farklı bir soruya. Was ist das sorumuz yok artık. Cümlenin başındaki was'ı attık. Ein Heft'i ekledim. Yani ist das ein Heft? Sorularımızın hepsine fiille başladığımız durumlarda, yani eylemle, yüklemle başladığımız durumlarda o sorunun yanıtı muhakkak evet ya da hayırla başlamak zorundadır. Ist das ein Heft? Türkçe karşılığıyla bu bir defter mi? Eğer sorumuzun yanıtı olumlu ise ja, das ist ein Heft. Sorumuzun yanıtı olumsuz ise nein, das ist kein Heft. Das ist kein Heft. Bazı durumlarda nicht gelmektedir. Bazı durumlarda kein de gelmektedir. Bununla ilgili bir videoyu daha önceden çekip sitemize yüklemiştim. Hangi durumlarda nicht gelir? Yani İngilizce'deki karşılığıyla not. Hangi durumlarda kein gelir? Ayrıntılı bir şekilde o videoda bulabilirsiniz. Ufak bir hatırlatma yapmak gerekirse Heft defter demektir. Yani bir şöyle bir nesneye bir isim verilmiş defter gibi. Burada biz bunun bir defter olup olmadığını tartışıyoruz. Bu nedenle nein, das ist kein Heft. Yani isimler kein almaktadır. Ist das eine Uhr? Bakın artikelimiz değişti. Eğer yanıtımız olumlu ise ja, das ist eine Uhr. Yanıtımız olumsuz ise nein, das ist keine Uhr, keine Uhr. Şimdi de sıra sizde. Ist das ein Spitzer? Videoyu durdurun ve her iki yanıtı vermeye çalışın lütfen. Hemen devam ediyorum. Eğer yanıtımız olumlu ise ja, das ist ein Spitzer. Yanıtımız olumsuz ise nein, das ist kein Spitzer. Bakın sorumuz değişti. Üçüncü ve son soru kalıbındayız. Artık ist das ein Tisch demiyorum. Ist das dein Tisch? Dein yani senin masan mı? Yanıtımız olumlu ise ja, das ist mein Tisch. İngilizce'deki karşılığıyla my. Yanıtımız olumsuz ise nein, das ist nicht mein Tisch. Burada tartıştığımız şey bunun bir masa olup olmadığı değil. Bu masanın kime ait olup olmadığı. Bu nedenle nicht gelmektedir. Sıfatlarda ve eylemlerde daima nicht takısı, nicht olumsuzluk eki gelmektedir. Hatırlatmak amacıyla söyledim. Nein, das ist nicht mein Tisch. Şimdi de sıra sizde. Lütfen videoyu durdurun ve yanıt vermeye çalışın.
Devam ediyorum. Yanıtımız olumlu ise tabii ki ja, das ist mein Mäppchen. Yanıtımız olumsuz ise nein, das ist nicht mein Mäppchen. Bu video ile ilgili, daha doğrusu bu konuyla ilgili web sitemizde çeşitli çalışma kağıtları bulabilirsiniz. Benden de talep etmenizi rica ediyorum. Umarım etkili ve faydalı bir video olmuştur. Bir sonrakilerde buluşmak ümidiyle hepinize iyi günler diliyorum.